Merhabalar.
Merhabalar.
Evet, Sibel Hanım, sizinle şimdi soru cevap bölümü yapmak istiyoruz ve size bir takım sorular sormak istiyoruz. Bu birinci sorumuz. Saç ekimi sadece kel alanlara mı uygulanır sorusu.
Şöyle cevaplayayım. Saç ekimi hem kel olan alanlara hem de seyrelmiş alanlara uygulanabilir. Ancak burada kullandığımız teknik önemli tabii ki. Saçın olmadığı alanlara her tekniği uygulayabiliriz ama saçlı alanlara perkutan needle ya da DHI tekniği dediğimiz tekniği uygularsak mevcut saçlara zarar vermemiş oluruz.
Bir diğer soru, ikinci soru, saç ekimi yapılan alanlar hissizleşir mi gibi bir soru geldi.
Evet, geçici bir süreyle hissizlik olur. Çünkü sıkı kanal açımı durumunda saç ekeceğimiz alana sıkı kanal açtığımızda oradaki en uçtaki küçük sinir uçlarını bir takım hasar alıyor. Bu sinir uçları aynı kertenkelenin kuyruğu koptuğunda kendini yenilemesi gibi sinir uçları da kendilerini yenilerler. Ama bu bir süreç alır. Bazı hastalarda 6 ay, 8 ay, 9 ay gibi sürebilir ama genellikle 2-3 ayda normal haline döner.
Bir diğer yanlış bilinen bir kavram var. Saç ekimi sadece erkekler için midir? Yani siz zaten kendiniz kadınları da saç ekiyorsunuz. Bunları sosyal medyada da paylaşıyoruz.
Aynen. Doğru.
Instagram'da, çeşitli platformda da. Bu yanlış algıyı siz nasıl düzeltebilirsiniz acaba?
Şöyle, yaptığımız örnekleri biraz daha belki paylaşmamız gerekir. Kadınlarda da saç ekimi erkeklerdeki gibi yapılır. Sadece kadınlar, onlarda da erkek tipi olduğunda tabii ki bunu öneriyoruz. Bunu anlamak için de bir ücretsiz muayenemize gelirlerse bunu anlayabiliriz. Tahliller ve muayene sonucu. Kadınlarda saç ekimine karar vermek biraz daha zor oluyor. Çünkü erkeklerdeki gibi hemen saçımızı keselim, buralara kanal açalım, yerleştirelim olmuyor. Çok muzdarip oldukları durumda ancak bu yola başvuruyorlar. Ama artık kadınlarda saçları kesilmeden saçlı alanların arasına bir önceki soruda anlattığım gibi perkutan needle ya da DHI yöntemiyle saçları yerleştirebiliriz.
Bir diğer soru daha var. Saç ekimi sadece genç yaştaki kişiler için mi uygundur? Diğer yaş grubuna da yapılabilir mi?
Tabii ki tüm yaş gruplarında uygulanabilir. Hatta bunun uç örneklerini şöyle verebilirim. Saç ektiğim bir hastanın 9 yaşındaki kızına doğum sonrası travma nedeniyle 50 kuruş büyüklüğünde bir alanda saçı yoktu. Ön frontal bölge civarında. Oraya saç ektik. Yine 78 yaşında küçüklüğünde geçirdiği bir travma sonrası sol Telinde enfeksiyon sonrası hasardan dolayı dökük olan bölgesinde saç ekimi yaptım. Gençler kadar yaşı ileri olan hastalar da buna ihtiyaç hissedebiliyorlar. Çünkü artık çok yaygınlaştı. Onlar da gençliklerinde yaşayamadıklarını en azından ileri yaşta saçlı olarak kendilerini görmek istiyorlar. Burada tek dikkat edeceğimiz şey kullandıkları ilaçlar. İşte kalp rahatsızlıkları, kalp damar rahatsızlıkları gibi sorunları var mı ve bu ilaçları kesmeli miyiz o süre zarfında? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Zaten kliniğimizde eşim Doktor Zafer Bey aynı zamanda dahiliyeci de olduğu için onun kontrolünde rahatlıkla bunu gerçekleştirebiliyoruz. Birçok hastamıza da diyabet hastası, kalp ameliyatı olmuş hastalarımıza gerçekleştirdik ve iyi sonuçlar da aldık. Teşekkürler.
Başka bir soru daha gelmiş. Saç ekimi sadece doğal saç renginde mi çalışır?
Saç ekimindeki hadise, yani buradaki olay saçın naklidir aslında. Biz donör alandan, sağlam en geç dökülen dediğimiz alandan saçı, kökü etrafındaki dokusuyla birlikte alıp gelip ön tarafa saçsız alana yerleştiriyoruz. Oradaki rengi neyse buradaki rengi de aynı olacaktır. Oradaki genetiği neyse buradaki genetiği de aynı olacaktır. Orada ne zaman beyazlaşacaksa ekildiği yerde de o zaman beyazlaşacaktır. Ancak hastalar farklı renk gibi ekildikten sonra görmelerinin sebebi şu olabilir. Ön bölgede zayıflayan saçların renkleri açılır. Halbuki kuvvetli saçlar daha koyu renktir. Getirdiğimiz saçlar o yüzden zayıf saçlara göre daha koyu olduğu için biraz daha koyulmuş gibi hissedebilirler saçlarını.
Bir diğer soru daha var sizlere. Saç ekimi işlemi saç dökülmesini tetikler mi?
Saç ekimi operasyonu mevcut saçların dökülmesini tetiklemez. Buradaki mevcut saçlar kendi genetiği neyse onu yaşarlar. Arkadan alıp donör alandan alıp buraya getirdiğimiz saçlar da kendi genetiğini yaşarlar. Bir tek önemli husus var. Saç ekimi yaparken kanal açtığımız aparatın diğer saçlara zarar vermemesi gerekiyor, mevcut saçlara. O zaman işte tetiklenip dökülmüş olurlar. Burada da saçlı alana ekim yaparken perkutan needle ya da DHI tekniği kullanmak şart. Benim tecrübelerime göre, 20 yıllık tecrübelerime göre bunu söyleyebilirim.
Bir diğer soru daha soracağız sizlere. Saç ekimi saç derisine kalıcı olarak zarar verir mi? Veya hangi teknikleri kullanarak saç derisine zarar vermeyiz?
Evet, güzel bir soru bu. Bence seçilmiş bir soru hatta, detay bir soru. Bazı saç ekimi hastalarımız gerçekten çok detaylı sorular soruyorlar. Bu benim hoşuma gidiyor aslında çünkü 20 yıldır bu işi birebir yaptığım için her aşamasını da fotoğraflarla takip ettiğim için bunu görüyorum.
Ya da başka bir yerde ekilmiş saç bana geldiğinde jiletlediğimizde kanal açarken değişik görüntülerle karşılaşabiliyoruz. Mesela krater görüntüsü gibi böyle girintili çıkıntılı görüntüler görebiliyorum bazen. Başka yerde ekilmiş saçlarda özellikle. Bu şu sebeple olabiliyor. Burada en önemli husus kanalları açtıktan sonra ekim aşamasında kökü ve grefti bu açılan kanalın içerisinde hangi seviyede yerleştirdiğiniz çok önemli. Eğer grefti içeriye doğru gömerseniz greft çıkarken sanki bir çukur alandan, kraterden çıkıyormuş gibi, çukur bir alandan çıkıyormuş gibi görüntü verir. Bu da hasta bir gün saçlarını kazıtarak dolaşması gerektiğinde gerçekten kötü bir görüntüye neden olabiliyor. Bu durumda demek ki saç ekimini konusunda uzman, bu işin bütün aşamalarını bilen, yapabilen bir doktorun kontrolünde en azından hemşire hanımların yapması gerekiyor. Önemli bir nokta bence.
Bir diğer farklı bir soru var sizlere. Saç ekimi sonrası ekilen saçlar renk değiştirir mi Sibel Hanım?
Saç ekimi sonrası ekilen saçlar, biraz önce de benzer bir soru vardı. Renk değiştirmez aslında. Aldığımız alanda ne renkliyseler koyduğumuz alanda da aynı renkleriyle devam ederler. Beyazlaşma aşamasını soruyorsanız yine genetiğine bağlı olarak mesela buradan aldığımız saçlar biraz daha erken beyazlayabilir olasılık olarak. Arka taraftan aldığımız, ensenin hemen üstünden aldığımız saçlar daha geç beyazlayabilir. Ama hepsi kendi genetiğini yaşar. Ekildiği için bir değişiklik olmaz. Kendi genetikleri neyse alınıp ekilen saçlar onu yaşarlar.
Ve bir ön yargı var saç ekimi ile ilgili. Saç ekimi yapıldığında saçlar doğal görünmez diye bir ön yargı var. Yani bu ön yargı konusunu da ne diyorsunuz?
Şimdi şöyle, kişiler çok haklılar. Çünkü orada hiç saçlı olmayan bir alanda bir ön çizgi oluşturuyoruz. Saçlara yönü tamamen biz veriyoruz. Açısını biz veriyoruz, sıklığını biz ayarlıyoruz. Bütün bunlar doğallığı belirleyen şeyler. Çizginin şekli, çizginin önündeki o girinti çıkıntılar, orada açılan kanalın yönü neyse saç da o yönde çıkacaktır. O yüzden kanal açarken verilen yön, açı, sağ ve sol açılar, aşağıya ve yukarıya olan açılar ve de sıklık doğallığı belirler. Aynı zamanda ön çizgiye teklilerin daha sonra ikili üçlülerin sırayla ekilmesi de doğallığı belirleyen faktörlerden biridir. Sonuçta her şey doğallık için yapılıyor. Doğal olmadıktan sonra saç ekimi yaptırmanın bir anlamı yok. Yanlış yapılan saç ekimleri zaten tekrardan ön çizgi düzeltme için kliniğimize de müracaat ediyorlar ve görüyoruz. Her şey için çok teşekkürler. Görüşmek üzere tekrar.